Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size PK XD'de yeni gelecek güncellemenin spoilerını yapacağım arkadaşlar. Hadi o zaman uzatmadan videomuza geçebiliriz. Bu arada sizi sevindirecek bir haberim var arkadaşlar. Oyuna bildiğiniz kadarıyla Tilki Kitty ve Köpek Kitty vardı. Onlar gelecek. Zaten birkaç tane YouTuber'dan görmüşsünüzdür. Ben de dedim takipçilerim bunu öğrensin dedim. Zaten biliyorsunuz ya, ben de söyleyeyim dedim. <laughs> Ve size yılbaşı güncellemesi ne zaman gelecek? Bu güncelleme ne zaman bitecek? Ne zaman Tilki Kitty gelecek? Hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi o zaman uzatmadan videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar ilk fotoğrafta gördüğünüz kadarıyla pet süsleri falan filan var. Arkadaşlar bu bence güzel olmuş yani. Bir ara gelmişti ama bazı kişiler alamamıştı. Ben de alamadım. Yalan değil bu arada. Yani alamayan insanlar için bence iyi olmuş arkadaşlar. Çünkü gerçekten ben de çok istiyordum. Ve arkadaşlar sıradaki iki petimiz Tilki Kitty. Arkadaşlar Tilki Kitty'nin küçüklüğü, bebekliği, ortalığı, büyüklüğü hepsi böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar Tilki Kitty arkasından bir şey fışkırıyor mu diye sorarsanız eğer hemen söyleyeyim. Ve galiba arkadaşlar Ponçik Play'in dediği kadarıyla Tilki Kitty bir dahakine geldiğinde, büyüdüğünde bir daha binek olmayacakmış arkadaşlar. Yani 3 taneyle yapacakmışız. Ama siz bence yine de bebek bırakın yani. Çünkü çok değerli bir petti. Ama siz yine de bebek bırakın, ne olur ne olmaz. Arkasından böyle simli pembeli bir şeyler, pembe beyazlı gibi şeyler fışkırıyor arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Köpek Kitty de bir saniye arkadaşlar, hemen Tilki Kitty'mi koyayım. Hemen size göstereceğim.
Arkadaşlar köpek Kitty de hemen buraya gelsin. Arkadaşlar köpek Kitty'nin bebekliği bence çok güzel. Ben köpek Kitty'nin bebekliğini çok beğendim. Çünkü köpek Kitty normalde büyüklüğü hep bana böyle takipçilerim büyüğünü hediye ediyorlardı. Ben de köpek Kitty'yi içim ısınamamıştı ama bebeği bence çok tatlı arkadaşlar. Ben onu büyütmeyeceğim. Tabii siz isterseniz büyütebilirsiniz. Bence orta halde orta güzel bana göre. Köpek Kitty arkasından bir şey fışkırıyor mu diye sorarsanız arkadaşlar, hemen bakalım, ben de bilmiyorum çünkü daha. Köpek Kitty bakalım bir şey fışkırıyor muymuş arkasından. Arkadaşlar köpek Kitty bakalım arkasından bir şey fışkırıyor mu? Fışkırmıyor arkadaşlar. Ne patizi bırakıyor ne şey yapıyor ama gördüğünüz gibi şurasında bilmiyorum orası neresi. Neyse işte iki tane kurdelesi var arkadaşlar. Kurdeleydi galiba adı arkadaşlar. Böyle tatlı bir pet. Bebekliği tatlı. <laughs> Neyse. Diğer şeyimiz ise arkadaşlar hatırlarsınız balo güncellemesinde birkaç ay mı hafta mı ne geçti üzerinden. İşte o zamanlar kapak resimde bir şey. Bakın arkadaşlar Serenata'nın şeyi vardı. Bakın buradaki kızın siyah kostümlüsü vardı. Şuraya gelsin. <clears throat> Yani o da nasıl desem işte onun siyah gitarı, siyah piyanosu falan filan gelecek arkadaşlar. Piyanosu zaten her zamanki gibi olacak. Gizli sığınaktaki piyano gibi hemen göstereyim arkadaşlar bilmeyenler için. Do, re, mi, fa, la, la, si, la. Hemen aşağıya gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim aşağıya. Şimdi arkadaşlar orası buradaydı. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Gittim arkadaşlar. Bakın burada iki tane piyano var. Anası bu. Anası. <laughs> Yani en büyüğü bu arkadaşlar.
<clears throat> Bakın burada böyle müzik çalabiliyorsunuz. Bakın size burada böyle şarkıyı başlat falan diyor. Ama onun şey yapacağı, yani o piyanoda şarkıyı başlat, yani müzik falan vereceğini pek sanmıyorum. Yani bilmiyorum. Bakın böyle. Şimdi do, mi, so, do, la, so, fa, mi, do, mi, re, do. Böyle arkadaşlar herhangi bir şeyler falan filan siz çalabilirsiniz. Böyle arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma
Kanalıma hala abone değilseniz
abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.